Herkese merhaba, yeni videoma hoş geldiniz. Sesim titriyor. <laughs> Allah'ım, bu kadar zor olacağını hiç tahmin etmiyordum. Bu arada kafa boşluğuma falan da bakmadım. Setup'ı çok rastgele kurdum. Elim ayağım titriyordu çünkü kamerayı açarken. Bugün sizlerle saçımı sonunda keseceğiz. <laughs> Söylemesi bile şu an çok korkutuyor beni. Neyse. <clears throat> Uf. Geri dönüşü olmayan bir videonun içerisindeyiz şu anda. Dakikalar sonra çok pişman olacak olabilirim. Umarım olmam. Kamerayı açmadan önce, videoya başlamadan önce daha doğrusu 45 dakikadır koridorda volta atıp duruyorum. <laughs> Derin derin nefesler alıyorum. Çok stres oldum çünkü. Evet. Sonunda o gün geldi çattı. 2018'den beri uzattığım saçlarımı bugün kesiyorum. Bugün gün, 1 Haziran bugün. 1 Haziran 2021'e kadarmış. <laughs> Aman Allah'ım. Bu arada şuraya laptopumun kamerasını açtım. Oraya nereye bakıyorsun derseniz. Gerçekten inanılmaz korkuyorum. Nasıl yapacağım hiç bilmiyorum. Nasıl dramatize ettim ama nasıl, aman Allah'ım, olmuyor. <laughs> Televizyon programlarında saçma saçma hareketler yapan insanların nasıl bir duyguyla yaptıklarını anlayabiliyorum şu anda. <laughs> Gerçekten az önce bayılacaktım neredeyse. Yani o kadar da abartmayayım tamam ama gerçekten kalp ritmim hızlandı. Ekranım söndü. Muhtemelen her yere kat gireceğim bu arada çünkü gerçekten çok bekliyorum aralarda. Hızlıca kesip bitirdiğimi göreceksiniz siz muhtemelen ama aralarda dakikalarca bekliyorum şu anda. Az önce de olduğu gibi bir 20 saniye bir es verdim az önce. Bu arada şuraya da kameramı, yani telefonumu koymak istiyordum belki arkadan da. Ha gerçi şu an koymuyor onu. Bir kesebileyim de bir saçımı. Kesemeyecek miyim acaba? Ama yapabilecek miyim?
Bakın şuralar hep kel kaldı bu arada. Çünkü sürekli ben stresten saçımı yoluyorum. Sınav dönemimde, edit yaparken falan sürekli buradan, hatta şurayı göstereyim. Şurada saçım yok. Bakın. Evet, bilgisayardan gözüküyor. Oradan da gözüküyor muhtemelen. Burada saçım bu kadar uzun. Çünkü sürekli böyle böyle çekip yoluyorum. Uf, artık kesiyorum. Kestim. <laughs> Nereden kesmeliyim sizce önce? Ama girdim bile. Çok yabancılaştım şu an kendime. Vallahi rastgele giriyorum. Oha. <laughs> Bu çok kısa. <laughs> Ben bu arada önceden saçımı hep 3 numara kullanıyordum. Hani direkt 3 numaraya dönmek çok da sıkıntı değil benim için ama bu kadar uzattıktan sonra bu saçı kesmek sıkıntı. Kestim, artık dönüşü yok. Canım kafa. İnanmıyorum. Şuralar nasıl kelleşmiş. Harbi kendimi yoluyorum resmen. Yolmuşum resmen. Oha. Burayı yanlışlıkla eşit kesmişim. Bakın burayı uzun kullanabilirim. <laughs> İğrenç oldu. Vallahi tansiyonum düştü, yemin ediyorum. <laughs> Elim ayağım titriyor. Ama son kez saçımı tarıyorum. Kayu'ya döndüm. Tekrar Kayu oldum resmen. <laughs> Bu arada ortaokulda bana Kayu diyorlardı, bilmiyorsanız eğer. Muhtemelen bilmiyorsunuz da yani.
Video içerisinde setup'ını kurmayan da ne bileyim. Oba ya, sapsarı saçları. Ya sarı da değil saçlarım gerçi ama sarı birazcık. <laughs> Saçımın rengini çok severim bu arada, o yüzden öyle dedim. Deli gibi duruyor. Arkaları nasıl keseceğim ki? Oha, kendisi yani bu halimi çok özlemişim bu arada. Sanıyorum ki her yeri aldım. Bu arada şaşırdım, gayet güzel aldım. Şu an bilgisayarın ekranından öyle gözüküyor. <laughs> İnanamıyorum bunu yapabildiğime. Herkes şok olacak. Kimisi çok mutlu olacak, kimisi bana sövecek muhtemelen. Ama tabii ki de önemli olan benim. Neyse, anneme de malum olmuş dün. Annem de çok sevinecek büyük ihtimalle. Çünkü ben bu videoyu normalde dün çekecektim ama çok geç uyandım. Ayrıyeten başka bir işim vardı. Dışarı çıkmam gerekiyordu.
O yüzden çekemedim bu videoyu. Bugün ertelendi. Akşam eve geldiğimde de annem odama geldi, dedi ki şu saçını da kestir artık falan gibi bir şeyler dedi. Normalde işte gündüzüne çoktan kesmiş olacaktım ben. Akşam annem geldiğinde görmüş olacaktı. Ama bir şekilde kesemedim ve akşam kestir falan dedi. Vallahi bayağı kadının içine doğmuş herhalde. Çok mutlu olacak bugün. Ben de şu an çok mutluyum aslında ama o saçlarımın gitmesi üzmedi değil açıkçası. Neden 4 yıllık saçlarıma kıydım? 4 yılda tam olmamıştı gerçi ama düz 4 diyelim biz. Gelelim saçımı kesmemin nedenlerine. İlk nedeni şöyle, tam adını bilmiyorum ama kafa derisi egzaması mıymış neymiş öyle bir şey varmış ve çok sıcak çok soğuk böyle sularda yıkandığınızda genelde saçınızda çıkabiliyormuş. Benim şuramda da küçük bir ondan çıkmıştı diyeyim size. O mu emin değilim, doktora da gitmedim aslında. Ama arkadaşıma anlattım. Arkadaşım da daha önce yaşamış ve tedavisinde olduğu için evet kanka bu falan gibi söyledi ve anlattı birazcık ne olduğunu, nasıl olduğunu. Muhtemelen oydu yani. Bu sebeple kestim. İkinci sebebim gerçekten az önce de anlattığım gibi stres olduğum her zaman işte final dönemimde, vize dönemimde, kurgu yaparken ve kurguyu yapamıyor olduğum zamanlarda, biliyorsunuz kurgu aslında YouTube çok basit bir işmiş gibi gözüküyor ama kurgu kısmı özellikle çok uzun vakitler, çok uzun zamanlar alan bir süreç oluyor. O dönemde, o zamanlarda kurguya oturduğum zamanlarda stresten saçımı falan yoluyordum. <laughs> Deli miyim lan ben? Odamın her yeri saç oluyordu. Gerçekten çok pisleniyordu. Yaza girdik. Kafam birazcık rahatlasın istedim açıkçası. Bir de zaten cildim çok kurudur benim. Saç derime de birazcık daha özen gösterebileyim, bakım yapabileyim diye kesmek istedim birazcık da olsa. Ben yazın da saçımı uzun tutmak istiyordum. Yani bu yazın sonunda kesmeyi planlıyordum. Hem boşu boşuna yanmayayım dedim. Kafam yanacak, derim yanacak, her yerim terleyecek çünkü. Hem de dediğim gibi bir an önce saçımın sağlığına, derimin sağlığına kavuşmasını sağlayabilmek için kesmek istedim. Bir aydır üzerine çok çok düşünüyorum. Bu videoya başlamadan önce de dediğim gibi son bir saat evde volta atıp üfleyip puflayıp derin derin nefesler alıp duruyordum. Hatta son 10-15 dakikasında kalbim böyle hızlı hızlı çarpmaya başlamıştı. Ama şu an iyiyim. <laughs> Ya çok tatlıyım. Kendim yiyeceğim Allah'ım. Yumurta gibi oldum yine. <laughs> Şuradaki saçları görseniz var ya, şöyle bir dağ oluştu. Hatta bakın çekeyim. Gerçi iğrenir misin? Ama tertemiz saç, niye iğrenesiniz ki? <laughs> Ben olsam iğrenirdim bu arada. Şuraya fotoğrafını çekeyim. Karadenizli gibi konuştum. Ha buraya fotoğrafını çekeyim. Şuraya fotoğrafını çekeyim de ekrana vereyim.
Bu şekilde videonun başında konuşamıyorken şu an çenemin açılmış olması da ne bileyim ama rahatladım. Ya içim rahatladı daha doğrusu, böyle fiziksel olarak kafamın rahatlamasından bahsetmiyorum. İçimin rahatlamasından bahsediyorum. Çünkü gerçekten çok düşünüyordum üzerine saçımı artık kesmeliyim, kesmeli miyim, kesmemeli miyim falan filan. Neyse dostlar, diyecek başka sözüm yok. Benimle bu videoda da beraber olduğunuz için teşekkür ederim. Böyle first impression, yani ilk izlenimlerimi böyle paylaşmayı seviyorum YouTube kanalımda. Ehliyet sınavımı geçtikten sonra ağlamam gibi mesela. Çünkü gelecek yıllarda, ilerleyen zamanlarda kendime çok güzel anılar olduğunu düşünüyorum. Dijital günlük gibi düşünebilirsiniz benim için beynimde oluşturduğum YouTube kanalımı. Sırtıma hep saçlar girmiş. <laughs> Ha, ne kadar garip. Böyle ilk izlenimlerimi, ilk deneyimlerimi, birçok şeyi YouTube kanalımda paylaşmayı zaten çok sevdiğimi biliyorsunuz. Buraya kadar izlediğiniz için yine çok teşekkür ederim sizlere. Ama lütfen kanalıma da abone olun. Çünkü istatistiklerimden bakıyorum, çoğunuz izliyorsunuz gerçekten ve gerçekten tanımıyorum izleyen insanları. Belli başlı yorum yapan ve bana geri dönüşlerle gelen tanıdıklarım dışında izleyenlerin hiçbirini tanımıyorum. İzliyorsunuz ama abone olmuyorsunuz ve bu beni açıkçası demoralize ediyor. Lütfen kanalıma abone olun eğer videolarımı sürekli ve düzenli olarak izleyen kimselerseniz. Lütfen abone olun. Beni desteklemeyi lütfen unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşürüz.
Bitti!